Şimdi sana güzel güzel birlikte katil bebek oyununa devam ediyoruz. Baby Yellow'a ikinci bölümdeyiz. Ve diyor ki daha fazla şimdi başka. Nasıl yani ya? Tarih günü ne yapmışlar buraya? En son böyleydi hatırlıyorsunuz. Bebek çıldırmıştı. Krallık falan kurmuştu kendine. Ne yaptı lan? Beyaz tavşanı takip etti. Beyaz tavşan nerede? Etrafta oklar var. Buradan nereye gideceğiz ya? Beyaz tavşan asansörde diyor. Bu oyunun 20, 21, 24. Kattaymışız şu an açıldı. Ve tavşan var, gitmek istiyor. Biz de aynı kata mı çıktık? Tamam gel gidelim. Ben niye gidemiyorum? Bilmiyorum. Oyun çok güzel. Seviyorum oyunu. Oyunu bir kere bitirmiştim. Nevet falan ölmüştü. Nevet diyorum, Nevet. Onu sizle birlikte de bitiririz isterseniz. Bugün de baya baya şey yapacağız. Baya bulmaca falan filan. Kaçış jumpscare'ları. Bebekten kaçış jumpscare'ları.
Ask AI. Dibuja un hámster bebé.
Az kaldı.
Hazlo triste.
Pikmin'in çılgınlığı. Hızlı çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Çıktı mı? Nasıl? Minik tavşan zıpladı. Nereye zıpladı? Çıktı mı şimdi? Nasıl çıkacak aşkım?
Kenarlarına, kenarlarına.
Çıktı mı?
Ya öyle değil.
Biliyor musun Ali sen nasıl temizleyeceğini? Al biliyorsan temizle. Temizliyorum Ali ya. Temizliyorum.
Bastırma.
Tamam bir daha bastırmayacağım. Tamam. Yeni bölüme başlıyorum. Pikmin'in çılgınlığı, minik tavşan zıpladı bölümüne başlıyoruz. Evet. 3 bölümde tamamen bitirdik ve yeni bölümdeyiz. Asansör çöktü. Şaka bir yana kanka, tavşan mavşan da yok asansörde. Rüya mı görüyoruz? Yanımızda tavşan olmalıydı. Tavşan başka katta indi o zaman. Ama burada bir şey var. Alalım ruh.
Sırlı bebek tarafından hapsedilen ruh serbest bırakıldı yazdı. Buradan çıktı ve kapı kilitlendi. A yıldızlı anahtar gerekiyor. Aylı anahtar. Hilal aylı. Ve bebek almış. Ver lan onu. Kaçtı. Müzik notalarını bul diyor.
Kaçış bak.
Ha. Biliyorum onu. Görmüştüm. Diyor ki müzik parçalarını koyup notaya koyacağız ve çalacağız. Gizli bir yere çalacağız.
Bu kim anne der?
Gerçek mi? Nasıl? Bu var. Tamam. 4 ruh.
Değil, gerçekten.
Ha.
Böyle kaçtı ya, önüme gidiyorsun. Sen
Oğlum müzikal saçmalık. Nerede ya? En güzeli de bende var. En kalitelisi de bende var. Ha? En kalitelisi de bende var. En güzeli de bende var. What? Ha. Tamam. Piyanoyu çal diye buton çıktı. Oturup çalıyoruz. Bebek geldi buraya. Bebek seviyor herhalde bunu. İşte böyle kandırıp elinden alacağız anahtarı. Şöyle şey var. Burada bebek ikna olmuyor. Bebek kaçıyor. Şimdi bu bir anahtar mı? Bir düğme var. Basıp çömeliyoruz buradan. İli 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 ili. Burada tahmin edin ne var? Sarı disket var.
Anne, onun önüne. Abi kaçış.
Aynen. Evet. Sarı ninniymiş bu. Ninnileri tüm bebekler sever değil mi? Ninnileri sevmeyen bebek yoktur arkadaşlar. What? En güzeli de bende var. En kalitelisi de bende var. En sarışını da bende var. What? Buraya koyuyorum kaydı. Oynat deyince bebek bir anda buraya gelecek şimdi. Geldi. Anahtarı aldım bebekten. Ha, ha, ha. Gidiyorum hemen. Şimdi açtım. Ve diyor ki asansörü çağır, tercihle çalışan bir tane. Kahretsin güç kapalı diyor. Ne yapacağız? Girdim girdim. Şöyle gidelim.
Kanka bir sorun var. En kalitelisi de bende var. En sarışını bende var. En kalitelisi de bende var. What? Aa. Ve buna sigortaları toplayacağız. Oyun burada gerçekçi gerçekten. Şöyle sigortamızı aldık. Ruhu alalım. Kurtardık ruhu. Bunu alınca böyle maviyi aldı. Gördünüz mü? Bebeği yok edeceğiz. Sigorta kutularını araştıracağız. Birinde şifre yazıyor. Evet yazıyor. 17. Ne 17? 43 17. Şifremiz 43 17'ymiş ve buradaki dolabı açmamız gerekiyor. Korku oyunlarından bilirsiniz dolabı açmayı. 43 17. Tamam, açıldı kapı. Tamam, kapı açıldı. Oradan bebeği atacağız. En kaliteli olan. Fakat biz kurtulduk bebekten. Yalan ya. Mavi alalım, şöyle koyalım. Evet, asansöre geri dön. Umarım işe yarar diyor. Geri dönüyorum. Öyle mi? Öyle misiniz?
Evet. Bir tane
Kaçış? Ya hayır diyor. Yok. Tamam. Kanka. Bir ters iş var kanka burada. Buradan gidiyoruz. Kaçma bebe. Kaçıyor kanka bebe şöyle gidiyor. Asansör çağırıp nereye gidiyoruz? Evet o var. Allahümme sen çılgın. Bu bebek çılgın.
Ben de var. En tehlikelisi de ben de var. Ya neredesin? Ya öldüm. İyi geceler. Ya o anahtarları falan alana kadar ölüyorsun ya yani. Bir daha. Şuradan şuradanlar var. Anahtarı al. Geçiyor kanka da. Neyse içeri. Açtım. Oo. Kaçıyor. <laughs> Bebek yine vurdu. Neyse. Bu bölümü de bitirdik. Bir sonraki bölümü de bitirelim. Bir sonraki bölüm son bölüm olsun hatta. Bu bölümlük. Çünkü arkadaşlar çekme mekme var, biz de uğraşıyoruz aga yani. Sonraki bölüm kara kedi bölümü olacak mı inşallah galiba. Kara kedi bölümünü de geçeriz diye düşünüyorum yani. Kara kedi bölümleri 3 bölümden oluşuyor.
Aa Bahar.
Evet, evet benim.
Ne güzel makyaj.
Gerçekten mi?
Rujun kodunu öğrenebilirim değil mi?
Olur.
Kara kediyi de bitirirsek oyun tamamen bitiyor arkadaşlar.
Beni ekledikten sonra sana rujumun kodunu hemen göndereceğim.
Tamam, hemen ekliyorum o zaman.
Aa, Bahar.
Oyun arası reklamdan gidiyor arada.
Merhaba.
Çok beğendim makyajını. Çok güzel olmuş. Hele şuradaki yıldızlarına bayıldım.
Teşekkür ederim. Bugün biraz azara renk katmak istedim. İstiyorsan sana da makyaj tüyoları verebilirim bu arada.
Gerçekten mi?
Azarı bir açarsın, şaşırır kalırsın.
Şöyle reklamları hiç sevmiyorum ama reklam var mecbur.
Baba.
Heh.
Bak orada martı var. Pastası var.
Hı. Asansördeyiz hala. Eve geldik. Aa, evi yenilemişler. Baksanıza. Tuvaletin yeri falan da değişmiş. Televizyonun yeri, merdivenin yeri. Aracın yeri tam tersi olmuş. Abi, anahtar var. Evi yenilemişler. Kaçış kapısı. Kaçmak için kapıyı aç dedi, aç. Bebeği yatağa götür, o yorgun bir çocuk. Ya atıyorum. Yatağa götürmek yok. Şimdi yatağa götürürsek yine aynısını tekrar anlatacak. Yatağa götür diye. Ben ne yapacağımı biliyorum bu oyunu oynadığım için.
Koymadan gidiyorum lütfen. Hayır. Televizyonlara benim. Öldüm. Çok zor. Hayır ya. Hayır. Tamam geç. Televizyon kapalı bebek. Ölmüyor. Niye uzun sürdü? Bilmiyorum. Ne? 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 Bebek geldi. Korktum. Ne? Niye acaba ben ne yapayım? Ya gaming mode yükle yine fayda yok kızım ya. Oynamayacaksın ya kasan oyunları. Git Brookhaven oyna. Bak öldürüyor, yetişemiyorum Ali ya. Öldürüyor. Gerçekten Ali ya. Şaka söylemiyorum. Kasan oyunları oynayamam. Başaramıyorum. Ben de başaramıyorum Ali ya. İkimiz de Brookhaven'a girelim mi? Girelim mi? Girelim mi? Girelim mi ikimiz de Brookhaven'a? Beni yalnız bırakma, korkmuş bile. Sen gel, ben birazdan geleyim. Savunmasız. Ne oldu lan? Geç. Gitmeyeceğim. Ben bekleyin gireceğini biliyorum. Bu arada jump scare var. Bilirim. What? Ha.
Öldüm. Gidiyoruz. Nasıl ne? Ama öyle beni bul diyor. Ne? Bak burası. Oha. Ha ben şimdi girerim, bana game olur. Tamam mı? Deli kafa. Benim arasından gir. Çıktım. Çıktım. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Arkadaşlar bebeği kara kedi bölümüne geldik. Burayı bir sonraki videoda çekeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Sonradan görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.